Bugün Black Desert Online dünyasından oldukça heybetli bir figürün, yani Berserker sınıfının kökenlerine iniyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar bu dev savaşçıların hem trajik hem de kahramanca geçmişini anlatan metinler ve oyun içi bilgileri. Senin için bu konuyu derinlemesine ele alacağız.
Aynen, amacımız dev ırkının neden ve nasıl bölündüğünü, hani o kayıp gücün peşine nasıl düşüldüğünü ve sonunda uyanış ile veraset olarak bildiğimiz iki farklı savaş felsefesinin nasıl ortaya çıktığını anlamak.
Yani bir kimlik arayışı aslında.
Kesinlikle bir kimlik ve hayatta kalma mücadelesinin hikayesi bu.
Öyleyse bu güçlü savaşçının ardındaki bölünme, arayış ve güçlenme öyküsünü birlikte keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Her şey devlerin ana vatanı Keplan'da başlıyor, değil mi? İnsanların o değerli kara taşı keşfetmesi ve sonra acımasızca sömürmesi.
Evet, toprakları zehirliyor resmen ve bu durum dev standartları arasında ciddi bir anlaşmazlığa yol açıyor, kaçınılmaz olarak.
İşte tam bu noktada liderler ayrışıyor sanırım.
Aynen öyle. Ve bu kriz anında iki farklı liderlik anlayışı ortaya çıkıyor. Bir yanda kabile reisi Gehaku var.
Hı.
Halkının daha fazla acı çekmesini istemiyor, barışçıl bir çözüm arıyor ve güneye göç etmeyi öneriyor. Ama şunu da belirtelim, kaynaklara göre barışı seçen Gehaku'nun bu kararı onu pek de aydınlık bir yola götürmeyecek gibi duruyor.
Anlıyorum. Diğer yandaysa genç ve hırslı Tantu var. Ona küçük Tantu diyorlarmış galiba.
Evet, dev standartlarına göre küçük olduğu için ki kaynaklar bundan hiç hoşlanmadığını özellikle belirtiyor.
Kim hoşlanır ki? Belki bu bile hırsını körüklemiştir.
Olabilir tabii. Tantu, insanlığın açgözlülüğünün durmayacağına ve devlerin o eski savaşçı ruhunu benimseyip savaşması gerektiğine inanıyor. İşte bu temel fikir ayrılığı ırkı bölüyor.
Yani biri kalıp barış arıyor, diğeri gidip savaşçı mirasını arıyor.
Tam olarak Gehaku ve ona sadık kalanlar Keplan'da kalmayı seçerken, Tantu ve ona katılan, çoğunluğu genç devlerden oluşan grup, atalarının savaşçı mirasını aramak ve halkları için yeni bir başlangıç yapmak umuduyla kendi yollarına gidiyorlar. Bu dev tarihinde çok kritik bir dönüm noktası.
Peki Tantu ve takipçileri nereye gidiyor? Mediah'a doğru sanırım.
Evet, Mediah'a doğru yola çıkıyorlar ve orada eski müttefikleri cücelerle karşılaşıyorlar. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Cüceler mi? Ne gibi bir yardımları oluyor?
Cüceler onlara yardım eli uzatıyor. Cüce reisi Ein Great şey diyor, devler ve cüceler kardeştir. Zamanında sizin soyunuzdan gördüğümüz yardımı geri ödeme sırası bizde.
Ve Tantu'yu kadim bir dev anıt mezarına yönlendiriyor.
Bir anıt mezar.
Evet ve Tantu orada cücelerin bile çözemediği kadim yazıtları okumayı başarıyor. Bu çok önemli bir an.
Vay canına. Peki bu anıt mezarda ne buluyor Tantu? Sadece eski yazıtlar mı?
Çok daha fazlası aslında. Tantu orada devlerin unutulmuş savaşçı geçmişine dair bilgiler buluyor. Ve en önemlisi, cücelerin çok eski zamanlarda devler için dövdüğü Demir Yumruk yani Iron Buster adlı efsanevi kadim bir silaha dair bilgileri keşfediyor.
Demir yumruk.
Aynen. Bu keşif Tantu'yu hem fiziksel hem de zihinsel olarak dönüştürüyor. Daha büyük, daha bilge ve daha güçlü hale geliyor. Ve burada Tantu ilerlemenin yolunu dışsal bir güçte yani teknolojide buluyor. Bu devlerin tarihinde bir dönüm noktası ve birazdan bahsedeceğimiz o felsefi ayrımın ilk tohumu aslında.
Anlıyorum. Yani cücelerin yardımıyla o demir yumruğu yeniden üretiyorlar. Hatta geliştiriyorlar, değil mi? Sadece devlerin kullanabileceği şekilde.
Kesinlikle. Ve bu silah sadece metal bir yığın değil, devlerin kaybolmuş savaşçı kimliğinin ve o kontrol edilemez potansiyelinin bir sembolü haline geliyor. Demir yumruğu kuşanarak atalarının unuttuğu gücü yeniden uyandıran bu yol, Berserker'in uyanış yani Awakening yolu olarak biliniyor.
Yani teknoloji ve yıkıcı menzilli saldırılar. Gücü dışsal araçlarda arayan bir felsefe.
Tam olarak bu. Kadim teknoloji ve mühendislik temelli bir savaş tarzı.
Fakat tüm berserkerler Tanto'nun bu teknolojiyle bulduğu yeni gücü benimsemiyor, değil mi? Bazıları için devlerin asıl gücü o demirde değil, kendi içlerindeki o vahşi öfkede yatıyor.
İşte tam olarak öyle. Burada ikinci bir yol ayrımı daha görüyoruz. Bu grup, demir yumruğu ve onun temsil ettiği teknolojik ilerlemeyi bir kenara bırakıyor.
Ne yapıyorlar peki?
Atalarının geleneksel çift elli balta ustalığına ve saf, içsel fiziksel potansiyellerine odaklanmayı seçiyorlar. Bu da Berserker'in veraset yani succession yolunu oluşturuyor.
Yani uyanışın teknolojik gücüne karşı veraset tamamen içgüdüsel gücü ve ham kuvveti temsil ediyor.
Aynen.
Bu yolda ilerleyenler içlerindeki o ilkel öfkeyi, o kontrol edilemez gücü bir canavara dönüşerek serbest bırakıyorlar. Teknolojiye karşı saf, katıksız, kaba kuvvet. İki zıt kutup gibi.
Çok doğru. Bu iki yol, uyanış ve veraset, dev ırkının kaderini ve kimliğini şekillendiren temel bir filozofi ayrımı temsil ediyor aslında. Yani şu soru: İlerlemek için dışsal araçlara mı, teknolojiye, silahlara mı güvenmeli, yoksa içimizdeki ham, doğal potansiyele mi odaklanmalıyız?
Bu sadece devlerin değil, belki de pek çok kültürün tarihinde yankılanan bir soru gibi geldi bana.
Kesinlikle öyle.
Peki, şeye dönelim. Keplan'da kalan Gehaku'ya ne oldu? Başta onun için pek aydınlık bir yol olmayacağını söylemiştin.
Evet, Gehaku'nun hikayesi maalesef trajik bir şekilde sona eriyor gibi görünüyor.
Kaynaklar, onun zamanla ya yozlaştığını ya da halkını korumak için girdiği umutsuz bir savaşta tehlikeli, kontrolsüz bir varlığa dönüştüğünü ima ediyor.
Yani oyundaki dünya boss'u olması da bunu destekliyor.
Aynen, o barışçıl niyetin nasıl acı bir kadere dönüştüğünü gösteriyor gibi bir durum var orada.
Anladım. Özetle o zaman Berserker'ın hikayesi bir kaynak çatışmasıyla başlıyor, ırkı ikiye bölüyor. Gehaku'nun barışçıl ama trajik yolu, Tantu'nun savaşçı arayışı, sonra kayıp bir gücün yeniden keşfi var ve en sonunda iki zıt güç felsefesi doğuyor. Teknolojik uyanış ile içgüdüsel veraset.
Çok güzel özetledin. Tam olarak bu.
Peki tüm bunlar senin için ne anlama geliyor, dinleyen senin için?
Belki de şu soruyu düşünebilirsin. Devlerin karşılaştığı bu temel yol ayrımı, yani ilerlemek ve zorluklarla başa çıkmak için teknolojiye mi sarılmalı yoksa içimizdeki ham, ilkel güce mi güveniliyiz? Günümüzdeki kendi seçimlerimiz ve mücadelelerimiz hakkında bize ne fısıldıyor olabilir? Üzerine